Buyurun.
Abla merhaba. Dolap kurulacakmış.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Nerede dolap?
İçeride. Önce şu şeyi yapalım.
Neyi?
İçeriye.
Oo, öyle bir şey söylenmedi ki ama bana.
Herkese merhaba YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün neler yapıyoruz aşkım?
Bu odayı toparlayacağız, temizleyeceğiz. Aynı zamanda şu gidecekmiş buradan.
Evet, bugün evimizin bir odasını baştan revize edeceğiz. Çünkü evlendiğimiz günden beri bu oda ne durumda?
Bu oda iyi durumda. Gayet sağlıklı.
<laughs> Arkadaşlar bu oda çok kötü. Aa, bu arada kamera arkasındaki dev ekibimize bir alkış. Ada kardeşim. <laughs> Tamam neyse. Bu masa buradan gidecek.
Gidecek.
Ve bu odayı farklı bir açıya döndüreceğiz. Ne gelecekti? Bir şey izliyorduk. Ada teleskop değildi.
Teleskop gibiydi sanki ya.
Teleskop olamaz.
Neydi? Ha, projeksiyon.
Projeksiyon gelecek bu odaya. Bu odayı baştan aşağı yeni bir dolap aldık.
Doğrusu mu?
Çok ucuz aldık. Umarım içinden dolap çıkar.
Umarım.
Bugün erkek ekibi o dolabı kuracak.
Daha açmadık.
Bu odayı kurtarıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz. Ustanın iyisi burada ama.
İşte bazen erkolar kapatılsın dersiniz. Bazen de iyi ki varlar dersiniz. Şu anda iki varlar kısmındayız. Gördüğünüz <laughs> üzere iki delikanlı, Yağız delikanlı, ikisi de birbirinden yakışıklı. Şu anda masanın üstünü boşaltıyorlar. Birazdan masayı sökecekler. Sonra dolabı takacağız. İnşallah içinden dolap çıkar. Balıklarım gidiyor şu anda. Görebilirsiniz balıkları.
Abla bu nereye?
Ablacığım onu içeri. Ada maalesef çok uzun olduğu için 2 metre. Kendisini sadece vücut olarak göreceksiniz. Çünkü kafası görünmüyor, çıkmıyor yani. Kamera onu olamaz. Çorapların bize anlamını anlatabilir misin?
Aa, bunlar horon çorapları.
El ele tutuşup horon çekiyorlar.
Şöyle mıknatıslı. Ada sen bayağı yoruluyorsun herhalde aşağıdan al yukarı koy falan.
Aynen abi.
<laughs>
Aa, seni buldum.
Ada fotoğraflara bakıyor sadece. Hey bak seni de unutmamışlar kocam.
Arap şeyhi gibi, gördün mü?
Üzülme. Evet. Aa evet bakın.
Soldaki sen.
Mısır'da doğum günümü kutlamıştık.
Bunlar da tabii ki asılacak nasip de varsa. Gözlerim yaşarıyor. Resmen gözlerim yaşarıyor. Bu masanın buradan çıkışını görecek miydi bu gözler?
Çok çalışıyorsun.
Çöpü taşımak bayağı zor olmalı senin için. Çünkü yaklaşık 12 gram falan.
İki de orada.
Ya çok teşekkürler. İçi boş bunun.
Boşsa niye duruyor burada?
Bana bir aldığın hediyenin kutusu.
Ha, saklıyorsun.
O yüzden. Evet, bu da ayak uzatmam için bana getirdiler.
Yalan ya.
Alayım ben onu.
Su içer misiniz? Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor? Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Çalışıyorum, görmüyor musun?
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Marvel izliyordun.
Aşk olsun.
Gördüm seni.
Tamam, şimdi sen gelsin.
Evet, erkekleri bir dakika yalnız bırakmaya gelmiyor.
Kaldır ama. Kaldırabiliyorsun.
Hemen işten kaytarıyorlar. Gördüm ki burada patron gibi oturmam gerekecek.
Öğle arasıydı abla.
Evet, şu anda masa sökülüyor artık.
Ha, şu vidayı sökeceğiz.
Ustalarımızda bir fail var maalesef. Nasıl sökeceklerini bilmiyorlar. Lahmacun yer misiniz? <laughs>
Kola.
Bir çay suyu koy da içelim be.
Yavaş çalış ustam, incinme.
Ben bu sökülmez mi demiştim evlenirken?
Evet.
Doğru demişim, sökülmüyor.
Ustam ne durumdasın? Ustam seslendi uzaktan, oğlum al takımları. Yardımcı usta işi girişiyor.
Çırak gelmiş de ustayı geçiyor.
Aynen. Ne yaptınız?
Ne böyle kaldık.
Böyle kaldık. Bunu sen tutacaksın şimdi.
Ne?
Sen bunu böyle tutacaksın.
Aynen.
Ya ciddi misiniz?
Tabii öbür tarafı nasıl sökeceğiz yoksa?
Ya ne saçma ya? Bir şeyleri yanlış yapıyor gibisiniz. Bak masa devrilecek gerçekten.
Yo. Ha?
Masa diyorum, <laughs> devrilecek.
Abla ustanın işi burada, sen rahat ol.
Ben şuradan çekileyim de gerçekten.
Şunun arkası bir de var mı burada?
Ustalar pek iyi görünmedi gözüme. Pek beğenemedim. Bugün inşallah bu odayı kurabiliriz ya. Bak bir masayı sökemediler. Yemin ediyorum 2 saat oldu ya. Masa için tartışma var. Nasıl sökmeleri gerektiğini dahi bilmiyorlar. Gerçek bir usta çağırsaydık daha iyi olabilirdi. <laughs> Buldum falan diyor. Bir fikirleri bile yok.
Ya böyle çıkarabiliriz. Ama arabaya nereye koyacağız? O zaman biz niye her şeyi çıkardık? Direkt taşıyıp götürürdük.
Çok mantıklıydı. Adayı bir alkışlayalım. Gerçekten çok mantıklıydı. Niye bütün söktünüz?
Ama arabaya koyacaksın diye parçalıyoruz sandım.
Yok, arabaya koyulmayacak.
O zaman neden parçaladınız hayatım?
Kasalı araçla.
Madem kasalı araç, traktör dediğinizi duyduk.
Ama abla öyle konuşmadık ki biz. Masa sökülecek dendi bana. Ustanın iyisi burada.
Ya çok kötü!
Gerçekten söktünüz, geri takacaksınız. Şimdi ve aşağı indireceksiniz.
Sana bir bilmece. Hazır mısın?
Evet.
Ustanın iyisi parça arttırandır.
Ya. Çok yorulduğum için hemen kendime bir mola vereyim. Aşkım istifa mı ettin? Adam tek başına yapamaz belki.
Öğrensin de aşkım.
Ama yapamayabilir.
Eline altın bilezik.
Ne? Ustalık mı?
Nasıl yani?
Anlamadım.
Yeni jenerasyon anlayamaz.
Anlamadım.
Ya anladın mı? Hani cebim para mı gördü benim, onu kastettim.
<laughs>
Para mı istiyor? Anlamadım.
Galiba. <laughs> Net söyleyemedi ama.
Parayı kelime içerisinde kullan.
Ne alaka? <laughs> Gerçekten sökemeyeceksiniz aşkım.
Hayır abi.
Hakikaten babamı arayalım ya.
Ben adaya inanıyorum. Sen de inan, olsun bitsin bu iş.
Zavallı gariban baksana. Beceremediniz ya aşkım.
O ne demek ya? Bir dakika.
Bunu bir rüşvet olarak kabul edin. Al ustam. Akşam olacak, hava kararacak. Bunlar hala dolap yapacaklar. Ne yaptınız bakalım?
Bir şey yapmadık abla. Abla bir çay suyu koysan.
Ne yaptınız?
Versen bana suları.
Ne yaptınız?
Hiçbir şey.
Gerçekten bir bakacağım.
Yok ya.
Aşkım.
Şu an iş güvenliği.
Kırdınız değil mi?
Ya.
Ada kırdınız mı dolabı sonunda?
Hayır, alakası yok.
Ne alakası var?
Çıkar mısın?
İnan olsun kırmışsınız.
Ustanın iyisi burada dedim ben. Kimse inanmadı bana.
<laughs> Ay inanamıyorum. Dolabın her yerini kırmışlar. Bir dakika şunu göstermem gerekiyor.
Şuraya getir koş.
Arkadaşlar dolabın her yerini...
Ya bu zaten işe yaramayan parça.
Peki ya bu?
Abi bu ne ya?
O araya gitti.
Bu şerefsiz kim ya?
Aşkım bu dolap sağlammış bayağı. Bunun gibi bulamazsın abla, bak bunu sökmeyelim.
<laughs> Artık bulamayacaksın zaten. <laughs>
2 saat uğraşmış ve en sonunda dolabı kırmışsınız. Bu bir skandal, ustanın böylesi. Dolabı sökemeyince kıran usta. <laughs> Bu dolap bir daha toplanacak mı?
Hangi dolap?
Yani bu masa bir daha toplanacak mı?
Ben çok zannetmiyorum.
<laughs> Sağlık olsun. Dünyanın en kötü ustalarıyla bir gün.
Aa, o niye düştü?
İşte arka...
Muhabbet doyulmaz bir pınar imiş. Ararım, ararım, ararım seni her yerde.
Yok kanki bunu öyle yapma, bunu öyle yapma.
Aha çıktı.
Sorarım. Vay be. Çıkarttılar. Masa gitti. Kavga bitti. Sonunda ikinci evreye geçiyoruz. Masa çıktıysa burayı bir süpüreceğiz. Koltuğu döndürüp dolabı kurmaya başlayacağız. Kocam evi süpürüyor. Usta dediğin böyle iş yapar. Dünyanın en kötü ustalarıyla bir gün.
Aa, o niye düştü?
İşte arka...
Evet, koltuk ayrılıyor ve şu anda döndürülme işlemine
Ama çok şey için
Ben çekmiyorum.
başlanıyor.
Alflex de katlanıyor, anladın mı? Tamam.
Ustam çatal gözüküyor.
Çatal önemli.
<laughs> Evet, çok iyi. Şimdi koltuğun devamı geliyor.
Gel gel gel.
Gerekiyor.
İttir. İttir.
Evet.
Bu kadar.
Çok iyi yaptınız. Koltuğumuz oldu.
Şimdi sıradaki etaba geçmeden önce
Ya Erkolar şımarmayın ya.
Oley be.
<laughs>
ada sünnet oldu da. Hazırsanız ikinci etaba başlıyoruz.
Evet. Sökme tamamlandı. Şimdi dolap kurma evresindeyiz.
Ben hazırım.
Tamam.
Sen hazır mısın?
Ben çok hazırım.
Sen zaten bir şey yapmıyorsun ki.
Her şey hazırsa ikinci etaba başlıyoruz.
Başlıyoruz. Ustanın iyisi burada ama.
İşte şu anda bütün nefesler tutuldu. Gerçekten aşırı ucuza aldığım bu dolabın içinden hakikaten antresit dolap mı çıkacak? Ne renk çıkacak?
Karton çıktı aşkım.
<gasps> Antresit!
Antresit dolap.
Yeah! Çünkü gerçekten farklı renkler ile karşılaşanlar olmuş.
Ya raflar beyaz çıkarsa?
Evet. Ürkek bir serçe edasıyla tünemiş, koliyi kesen nadide bir kuş türü Öztaşlardan Tuğkan.
Abi şu.
Okuyup yapın olur mu?
Tabii ki.
Lütfen ya. Kırmak istemem sizi ama. Evet, şuraya koydular bir kısmı. Bir kısmı şunun içinde. Zaten de bu oda birkaç seneye değişebilir.
Rafların bunlar da
O da niye değişiyor?
Yeni biri ailemize katılırsa ileride diye.
taktın mı?
Taktım ustam.
Aferin. Tamam, şunları da tak. Şimdi bunları da onun yanına takacağım.
Tamam ustam.
Dur bekle. Şöyle çekicinle vur.
Kesin ya. Ah! Tamam.
Ben sana güveniyorum, vur. Al.
Aa, yalan atma ya. <laughs>
Al.
Ya aşkım. Ödüm patlıyor. Git buradan.
Ya sen bizim paramızı verecek mi?
Sen bizim aynen paramızı vereceksin mi? Ödemenin yarısını almamız lazım.
Çikolata verdim size.
İşin yarısını.
Az önce adada dondurma yedi ayrıca. Evet, sırada ne var? Evet, dolabımızın artık arkası çakılıyor. Ada sürekli paydos yapmaya başladı.
Böyle ince çivilerde böyle vurursanız elinize vurursunuz. Ama şunu şöyle tutup böyle vurursanız elinize vurmazsınız. Ama artık elinize almanız gerekiyor.
Evet, reisim ayakları çakıyor. Evet, çok iyi bir ayak oldu.
Beton.
Ve son evre. Bakın ayaklar takıldı artık. Dolabın kulpları takılıyor ve bitiyor bu dolap. Evet ve dolabımız artık yerleşmek üzere.
Kaldır. Aynen şimdi sen...
İndir.
Dolap yamuk değil mi?
Hayır.
Ne oldu? Yamuk mu yaptınız? Ne oldu? Yamuk yaptınız, yamuk.
Dolap yamuk değil ki.
Ne yamuk?
Duvar yamuk. Aşkım halı flex ya yer. O yüzden oluyor böyle.
Ha. Herkes şöyle bir geri çıksın. Şu dolabı bir görelim.
Falan.
İçerik.
Ve bir sonraki parta geçiyoruz. Artık projeksiyon yerleşecek. Dolabın içi dolacak. Ha bir de çiviyle tabii ki en beklediğim an.
Sonunda. Nerede abi?
Annemin tablosunu asacağız sonunda. Annem kendi elleriyle yağlı boyayla harika bir tablo yapmıştı. Onu getirdim. Evet, ne yaptığımıza inanamayacaksınız. Süpürgenin çöp kutusunu buraya koyduk. Burada şu anda çöp kutusu. Poşetimi buradan değiştirebilirim. Ve süpürge aşağıdan içeri giriyor. Nasıl?
Bunu nereye yazacağım?
Bakayım belki şuraya. Aa.
Öbür tarafı da. Hayır, dikiyor.
Evet, hemen fotoğrafları dikine ayarlıyorum. Oo, bozuk mandalları ne yapacağız?
At gitsin.
İyi. Tamam. İşte hazır. Hadi asalım. Böyle nasıl? Anılarımız ve biz. Bu işte bitti, evet.
Başardın.
Takıyorum.
Bak bakalım.
Yeah! Evlendiğimiz gece gökyüzü böyleydi işte. Tıt tıt tıt. İşte evlendiğimiz gece gökyüzü tam olarak böyle gözüküyordu.
Nasıl böyle?
Bence çok iyi. Annemin tablosunu da astık ve dolabı da yerleştirdik. Bayağı uzun sürdü.
Aynen.
Şimdi bir oda turu yapalım mı?
Yapalım. Gelin hadi şimdi üst kata çıkalım.
Hayır aşkım. 12'yi 5 geçiyor şu an saat ve biz kaçta başladık aşkım?
3.
Aşkım biz saat 3'ü geçmişti başladığımızda.
Sadece bir kere mola verdik. Onda da yemek yedik. O da daha yeni yedik yani.
Evet. Evet.
8,5 saat falan tam.
İnanılmaz bir gündü ama emeğimize değdi. Dolabımızı kurduk. İçi full dolu şu anda.
Evet.
Bir dakika gösterelim hatta.
Gösterelim hatta.
Dolabımızı işte bu şekilde düzenledik. Şimdi şöyle bir oda turu atmayak mı Mete?
Atak Milo'ya.
Hadi. Projeksiyonumuzu nereye yerleştirdiğimizi bir görelim.
Çok iyi bir yerde.
Burada böyle film keyfi yapmayı planlıyoruz. Canım mafyam var. <laughs> Of ya çocuğum. Bak böyle sakatlıklar yaşanabiliyor ama her şey çarpıyor.
Ada her şeye çarpıyor.
Her şey.
Her şeye. Her şeye.
Her şeye.
<laughs>
<laughs> Lambamız yine oynuyor. Ada yine çarpmış belli ki. Şimdi masamızı buraya koyuyoruz.
Kendi.
Buraya bir takılma ortamı yaratayım. Tamam mı? Öyle görelim. Nasıl yapmışız? Hazır mıyız? Bu şekilde TV keyfi yapıyoruz. Buraya da normalde yiyecek içecek gelecek. Yalandan ye aşkım, evet. Buraya kadar izlediysen eğer
Bu videoyu beğendiyseniz
abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.